Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Brookhaven kış güncellemesi sonunda geldi. Yılbaşı güncellemesi sonunda geldi arkadaşlar. Birlikte inceleyeceğiz bakalım neler gelmiş. Ben de ilk defa giriyorum. Hemen şu kısmı okuyarak başlamak istiyorum. Burada yılbaşı güncellemesi geldi yazmış. Yeni roleplay seti, snowmobile'ler gelmiş. Yani kar araçları gelmiş. Küçük başka eklentiler varmış. Bakalım şimdi. Hemen şöyle arkadaşlar, avatar kısmında burada bir değişiklik var mı? Ona bakmakla başlayalım diyecektim. Burada bir değişikliğimiz yok. Tamamdır. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Burada değişiklikler illaki vardır. Yani buraya bir sürü arkadaşlar şapka zaten her güncellemede ekleniyor. Bakın burada yılbaşına özel yeni eşyalar eklenmiş gördüğünüz gibi. Bedava bu arada bunlar gerçekten çok güzel. Yılbaşı sürecinde de bununla gezebilirim bu arada, çok tatlıymış. Bakın yılbaşına özel gördüğünüz gibi bu şekilde eşyalar eklenmiş. Gerçekten çok çok hoş bence. Ben çok sevdim. Siz de sevmişsinizdir diye düşünüyorum. Bakın hepsinde yılbaşına özel eklenen şeylerden hepsinde böyle hediye kutusu işareti var. Bayağı tatlı bu arada ya. Ben çok sevdim abi. Baksanıza şu eşyalar. Gerçekten çok tatlı eşyalar getirmişler. Böyle hediye kutusu var, kapşonlar var, işte hediye şeyleri var. Hani bir sürü Noel Baba şapkaları falan var. Şu kırmızı da bana yakışır. Hatta pembe de yakışır bana. O zaman şu yukarıdaki maviyi çıkarıp pembeyi takalım arkadaşlar. Birazcık da böyle takalım bakalım yılbaşı süreci boyunca. Güzel de oldu, yakıştı aslında. Gördüğünüz gibi bayağı bir şapka var. Onun dışında burada saç vesaire eklenmiş midir? Yılbaşına özel bir saç nasıl olabilir diye düşünüyorum da. Evet, eklenmiş gördüğünüz gibi böyle yılbaşına özel birkaç tane de saç eklenmiş arkadaşlar. Bunlar yılbaşından sonra oyundan gider mi bilmiyorum. Bence gitmez yani, çünkü gitmesine gerek yok. Ama kaldırabilirler. Tabii ki Brookhaven'in işi belli olmaz biliyorsunuz. Onun dışında burada arkadaşlar bir şeyimizlerimiz daha var. Onun dışında buralarda da var. Bakın mesela bu çok tatlıymış. Hemen bunu takalım bu arada. Güzelmiş. Aa, ama bu önde duruyor. Öndeyse olmaz ya. Arkada sandım ben. Böyle yılbaşına özel başka tatlı şeyler de var arkadaşlar. Bakın çok güzel bunlar. Bu neymiş abi? Bakın bu arkada duruyor. Tamam, bunu takalım o zaman. Kurabiye şeyi falan var. Ha, o zaten vardı, pardon. Burada da aynı şekilde yılbaşına özel bir şeyler var arkadaşlar. Bakın böyle ağaca dönüşebiliyorsunuz büyük ihtimal şunu takınca. Yo, şey gibiymiş, etek gibiymiş. Burada da yine bir etek var. Tamamdır. Burayı da bitirdik. Buraya geldiğimizde burada yeni bir eşyamız, yani gear'ımız var mı onu çok merak ediyorum. Yılbaşına özel bir şeylerin gelmesini çok ümit ediyorum arkadaşlar. Lütfen gelmiş olsun. Yok mu abi? Yılbaşına özel bir şey getirmediniz mi diyecektim. Evet, getirmişler. Bir tane bile olsa getirmişler. Gördüğünüz gibi yılbaşına özel şeker getirmişler arkadaşlar. Böyle çok aşırı tatlı bir şeker getirmişler. Bu arada harita yılbaşı temasına girmiş. Şu anda etrafta kar falan yok ama yılbaşı temasına girmişiz. Gördüğünüz gibi şekerimiz de böyle. Gerçekten çok hoş bence. Şimdi o zaman hazırsanız bir arabalarımıza bakalım. Arabalarımıza da bakalım. Sonra haritayı incelemeye başlarız. Şimdi burada 3 adet yeni araba görüyorum. Bir tanesi böyle bir kızak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kızak. Şöyle binelim. Oo, bir dakika. Bayağı iyi. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı bayağı iyi. Şöyle bir 200'leyelim o zaman hızımızı. Şöyle bir basalım ya, değil mi? Şöyle bir gazlayalım. Şöyle arkamızdaki küçük petimizle de köpeğimizle de bir gazlayalım. Abi çok güzelmiş lan. Gerçekten çok iyi bu arada. Çok hoşuma gitti. Kızağın kontrolleri çok güzel bu arada. Normal arabalardan daha güzel gibime geldi kızağın kontrolleri. Normalde hızı 200 yapınca çoğu araba böyle hani kontrol bile edilemiyor. Ama kızak bayağı kontrol ediliyor gibi geldi. Bilmiyorum. Belki de ben yanılıyorumdur. Ama çok güzel. Şöyle rengini falan da değiştirebiliyoruz. Tabii ki bu Premium'un özelliği. Premium Game Pass'in özelliği. Gerçekten çok iyi ya. Kızak yani oyuna gelmesine gerek var mıydı bilmiyorum ama tabii yani bence çok güzel olmuş. Böyle bir kar küremi aracımız var. Oo, kocaman. Bir dakika, bunu aşağıda spamlayalım arkadaşlar. Burada zor olacak. Şöyle kar küremi aracımızı spamlayalım. 3 saniye beklememiz gerekiyor. 2, 1 ve spamladık. Tamamdır. Şöyle spamladık. Oo, devasa, bayağı büyük. Bir dakika, burada tıklayınca ne oluyor?
Ha, böyle çeviriyoruz bunu. Bakın arkadaşlar, arkasında da kar var gördüğünüz gibi. Burada bayağı kar var. Bir dakika, buraya oturabiliyor muyuz? Şöyle sanki buraya oturuluyor gibi ya. Tam karar veremedim ama. Aa, kara yatabiliyoruz. Oha, çok güzel. Karın üstüne yatabiliyoruz. Baksanıza arkadaşlar, buraya full böyle yatabiliyorsunuz. Çok güzelmiş. Ben bunu çok sevdim ya. Bu neymiş peki? Böyle de ne yapıyor? Arkaya sanırım kar eritmek için tuz mu, şeker mi ne kullanılıyordu arkadaşlar? Galiba ondan atıyor. Sanırım tuz olması lazım. Gerçek hayatta da kullanılıyor bunlar. Tuz veya şeker dediğim gibi tam bilmiyorum. Böyle onunla birlikte karlar eritiliyordu arkadaşlar. Bu da ondan galiba. Şunların üstüne yatma detayı çok hoşuma gitti bu arada. Şimdi o zaman arabaya hazırsanız bir binelim. Buradan da bunlara basabiliyor muyuz? Aynen. Mesela bu şekilde arkadaşlar böyle karı kürüyorsunuz. Bakın şöyle. Şöyle buna sürekli basarsanız arkadaşlar böyle sağ sol sağ sol sağ sol sürekli karı istediğiniz gibi topluyorsunuz. Oyuna ileride kar eklenir mi bilmiyorum ama şu anda sadece yılbaşı güncellemesi var. Yani yılbaşı teması var fakat bir kar falan yok. Bu arada farklı renklerde nasıl duruyor? Mavi güzel mesela. Beyaza bakalım. Beyazı merak ettim. Şöyle birazcık değişik bir beyaz oldu ama beyaz da güzel duruyor arkadaşlar. Sarı falan nasıl olur acaba bu arabaya? Yani sarı da çok dikkat çekmiyor arkadaşlar. Güzel. Bu arabayı sevdim ben. Bayağı güzel bir kar küreme aracı. Çok güzel ya. Tatlı bir güncelleme olmuş gibi duruyor arkadaşlar. Bakın şuna bakın abi. Şuna bakın. Mezarlıkta bile hani şey var. Yılbaşı süslemesi var abi. Mezarlık yani burası. Mezarlık, bildiğiniz mezarlık. Ama yılbaşı süslemesi yapmışlar. Bu arada şöyle havayı hemen şey yapmak istiyorum. Şöyle hemen aydınlık yapmak istiyorum. Hava kararınca çok zor oluyor çünkü. Şimdi başka hangi arabamız var? Bir tane daha kızak var arkadaşlar. Böyle bir kızağımız var bir tane. Böyle bayraklı, bunun bayrağı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu kızaktan bir tık daha böyle güçlü, hani daha böyle şey bir kızak gibi duruyor. Daha kaliteli bir kızak gibi duruyor. Bu da bayağı iyi bu arada. Bu bir tık daha iyi ya sanki. Modelleri bunun daha güzel ama bayrak yani bence kötü durmuş ya. Bilmiyorum, çoğu kişinin hoşuna gider büyük bir bayrak ama bence kötü durmuş arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bence kötü olmuş bu bayrak. Hani olmasa daha iyi olurmuş gibi. Yani aşırı kötü olmuş demiyorum ama olmasa da iyi olurmuş, daha iyi olurmuş gibime geldi benim. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu da bu şekildeymiş. Güzelmiş. Onun dışında başka bir aracımız yok. Yeni evlerimiz var mı? Onlara bakacağız. Ondan önce hemen haritayı bir tık incelemek istiyorum. Bisikletimizi alalım ve hızlı hızlı gezmeye başlayalım. Şöyle bisikletimizi aldık. Şöyle de kırmızı yapalım. Tamamdır. Gezmeye başlayalım. Şimdi polis istasyonuna arkadaşlar ledler döşenmiş gördüğünüz gibi. Burada etrafta hediye kutuları var. Tatlı tatlı şirin şirin minik minik hediye kutuları var. İçeride polis merkezinin içinde böyle küçük ağaçlar var. Şuralara bakmak istiyorum. Burada bir şey var mı? Hayır. Burada bir değişiklik yok. Buralarda bir değişiklik yok arkadaşlar. Buralarda değişiklik olsa güzel olabilirdi bence. Tatlı olabilirdi. Burada da bir şey yok. Küçük küçük hediye kutuları. Polis merkezinde aşırı bir değişiklik yok. Helikopterin değişmesini beklerdim. Noel Baba şey olması beklerdim. Biliyorsunuz Cadılar Bayramı güncellemesinde UFO olmuştu helikopter. Ama bu güncellemede Noel Baba kızağı olmamış. Olsaydı güzel olurdu. Onun dışında buradaki arkadaşlar devasa bir fiskiyemiz vardı hatırlarsanız. Devasa fiskiye artık kocaman bir yılbaşı ağacı arkadaşlar. Çok güzel, çok hoş gerçekten. Aşırı iyi, çok sevdim ben. Gerçekten çok tatlı ya. Böyle arada Brookhaven'ı böyle tatlı bir şekilde görmek güzel oluyor. Aa, Noel Baba kızağı burada arkadaşlar. O yüzden değişmemiş. Eyvah, şuna bakın. Premiumlu. Tamam, Noel Baba kızağı gelmesini isterdim dedik. Adamlar getirmiş bile. Şuna bakın arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Aşırı iyi. Ah be. Yani Brookhaven'dan isteyeceğim bir şey olsaydı büyük ihtimal bunu isterdim ve getirmişler. Şuna bakın arkadaşlar. Şunun zevkine bakın ya. Bildiğiniz geyiklerle şey sürüyoruz. Kızak sürüyoruz abi. Noel Baba gibi geziyorum ortalıkta. Böyle millete hediye falan dağıtabiliriz arkadaşlar. Çok iyiymiş ya. Gerçekten İyi ki gözümden kaçırmamışım bu Noel Baba kızağını. Üzülüyordum helikopteri değişmemişler diye. Demek ki Brookhaven akıl edebiliyormuş böyle şeyleri. Gördüğünüz gibi Noel Baba kızağını getirmişler. Gelmişken hemen buraya bakalım. Burada bir değişiklik var mı? Buraya hiçbir şey yapmamışlar yani ilginç bir şekilde. Burada bir değişiklik yok. Buradaki sadece şemsiyeleri falan değişmişler. Burada yine hediyeleri. Etrafta sürekli böyle küçük küçük çam ağaçları, yılbaşı ağaçları var. AVM'ye baktığımızda AVM'de böyle değişik ökçe otu mu deniyordu bunlara? Böyle değişik süslemeler var. İlginç ilginç süslemeler yapmışlar etrafa arkadaşlar. Ama güzel, hepsi güzel. Bu üst katta bir değişiklik var mı? Üst katta da küçük ökçe otu süslemeleri var. Burada buraya küçük bir kurdele koymuşlar arkadaşlar. Bakın buraya bir kurdele koymuşlar. Buradan aşağı inelim o zaman. Burada etrafta zaten ledler var. Her tarafa led koymuşlar arkadaşlar. Her yerde böyle bir led var, ışık var, bir şey var. Buradan da çıkalım o zaman. Şöyle bir gidelim. Buradaki manavda yine küçük hediye kutuları, klasik kurdeleler. Onun dışında burada fazla bir değişiklik yok. Yine ledler var tabii ki arkadaşlar. Buraya böyle değişik bir led koymuşlar. Bu kırmızı led yoktu galiba. Bu hediye kutuları çok tatlı ama bu arada ya. Burada da yine bir ökçe otu var. Buralara öyle aşırı uğraşmamışlar ama tatlı dekorlar koymuşlar. Bakın burada da var. Onun dışında burada bir şey var mı? Ama burada bir şey yok. Burada zaten oyun salonu yani. Burada ne olsun ki? Bu arada ben ilerleyen zamanlarda şu üst katın değişeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Üst kat çünkü çok gereksiz bir yer yani. Hiç kullanılmayan bir yer. Ben değişeceğini düşünüyorum. İtfaiye istasyonu burada yine bir kurdele. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Dekorumuz var mı? Ben göremiyorum arkadaşlar. Siz gördüyseniz yorumda yazarsınız. Bence hiçbir dekor yok burada başka. Şurada böyle bir itfaiye şeyinin üstüne, itfaiye istasyonunun üstüne çam ağacı koymuşlar. Yılbaşı ağacı koymuşlar. İlginç, ilginç, ilginç bir detay. Ama kötü mü durmuş? Hayır. Yani bence güzel durmuş. Güzel durmuş gerçekten. Buradaki otomobil galerisinde yine çam ağaçları vesaire var. Güzel, güzel, güzel. Tatlı. O zaman hastanenin o taraftan devam edelim. Hastaneden bakalım hemen. Hastanede yine küçük süslemeler var. Bakın bu tarafta. Burada var. Sonra burada var gördüğünüz üzere. Böyle burada falan var. Her yerde var. Yani böyle her yere bir süsleme atmaya çalışmışlar arkadaşlar. Güzel de olmuş. Haritanın karlı olmasını bekliyorum ya ben. Harita karlı olursa nasıl olur acaba, onu merak ediyorum. Burayı zaten gösterdim. Burası çok güzel. Bu arada bu billboardlar da değişmiş. Bunları çizgili yapmışlar. Şu tarafta da bir tane çizgili var gördüğünüz üzere. Okula girelim. Arka taraftan hemen okulda bir şey var mı? Okulda buraya Happy Holidays yazmışlar ve burada televizyona şey bağlamışlar abi. Bu çok iyi. Televizyon mu gerçi? Ne ki bu? Aynen televizyon gibi bir şey. Bakın bunu bu arada şöyle yüz gibi yapabilirsiniz. Şöyle. Bakın tam ortalanmadı ama gördüğünüz gibi böyle papyonlu bir adam gibi oldu bu sanki. Buralarda başka bir değişiklik yokmuş gibime geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Burası da bu şekilde. Hemen buraya bakalım. Burada yine küçük süslemeler. Başka burada yine küçük bir süsleme arkadaşlar. Burada küçük bir süsleme. Böyle her yere bir iki tane koymuşlar arkadaşlar. Burada bir çam ağacı var. İki tane hatta. Burada hediye kutuları. Buralar kırmızı olmuş. Burada küçük bir süsleme var. Yukarıda bir şey var mı? Buraya hiç girmeye uğraşmayacağım abi. Gerek yok şu anda. Burası da güzel arkadaşlar. Şurada anaokuluna bakmadık. Oraya bir bakalım. Anaokulunun önünde zaten bir tane çam ağacı ve iki tane hediye kutusu var. Bunlar çok güzel. Burayı bayağı süslemişler bu arada. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir çam ağacı var. İki tane var.
Burada da çam ağacı ve hediyeler var falan. Burası güzel olmuş. Tamamdır. O zaman şöyle yukarıdan bir yerden devam edelim arkadaşlar. Evleri dediğim gibi inceleyeceğiz. Ev varsa bakacağız. Bakın şu şeyler portala benzeyen şeyler değişmiş bu arada. Motel yazısı değişmiş. Buradan görebilirsiniz. At yerinde küçük bir dekor değişikliği var. Orada küçük bir de led değişikliği var. O zaman evlere bakalım artık hazırsanız. Hepimiz merak ettik zaten. Ve yeni bir ev yok mu? Yoksa yeni bir ev yok mu? Bir Noel Baba evi olmasını beklerim bu arada. Evet, yeni evimiz var arkadaşlar. Şu ev sanırım yeni. Bu evin yeni mi değil mi bilmiyorum ama bu evin yeni olduğuna eminim. O yüzden bu eve bakalım. Santa's Workshop. Evet, tam istediğim şeyler yapmış Brookhaven. Gördüğünüz gibi Noel Baba özel bir ev gelmiş arkadaşlar. Noel Baba'nın çalışma alanı gibi bir şey burası. Her yerde yılbaşı dekorları arkadaşlar. Çok güzelmiş. Buranın ismini hemen Emir diye değiştirelim o zaman. Madem buraya konduk, al işte sansürlendi. <laughs> Burası çok iyi gözüküyor bu arada. Çok tatlı gözüküyor. Hemen içeriye girelim. Hemen içeriye girdik. Dayanamadım. Abi her yerde hediye kutuları. Çok güzel ya. Cidden çok iyi. Abi ve hediye kutusuna basıp elimize alabiliyoruz. Bu da güzel bir detay. Her yerde çam ağaçları, her yerde hediye kutuları. Burada bu arada gizli yerler vardır büyük ihtimal. Hediye kutularını alabiliyoruz, şekerleri alabiliyoruz. Tamamen Noel Baba için yapılmış bir yer ya. Böyle küçük bir müzik kutusu gibi bir şey var burada. Şuna bakın abi, bu da çok güzel ya. Cidden çok sevdim. Mutfağa bakın. Bu ne? Atölye gibi arkadaşlar. Bildiğiniz atölye gibi bir şey yapmışlar ya burada. Bakın şekerler böyle şey gibi, market gibi arkadaşlar. Bildiğiniz market. Burayı böyle oyunda işletebilirsiniz. Umarım burası bu arada kaldırılmaz çünkü çok güzel abi. Gerçekten çok iyi. En sevdiğim ev olabilir şu ana kadar. Şöyle şu tarafa da bakalım. Burada dondurucu var. Aa, dondurucu. Oha, bakın dondurucuda süt falan da var. Bunları alabiliyoruz. Burada çok beklesek donar mıyız acaba? Onu da merak ediyorum açıkçası. Burada bir dondurucu. Onun dışında burada Santa Magic, Noel Baba büyüsü tarzı bir şey var. Reindeer Food vesaire. Burası zaten garajmış arkadaşlar. Bakın garajı görmüştük dışarıdan. Garaj burası. Buradan da böyle stokların olduğu bir yer gibi. Şurada bir şey var. Bu ne abi? Buna basınca ne oluyor mesela? Aa, ne? Abi şaka yapıyorsun. Noel Baba'nın evini istediğiniz gibi dekore edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu anda mesela bir fırına döndü. Yani bakery'e döndü. Bildiğiniz bir fırına döndü. Fırıncı yerine döndü böyle. Hamur işi yapan bir yere döndü. Bakın oklava bile var. Oha. Ice cream desek şimdi dondurmacı mı olacak? Arkadaşlar bu ev gelmiş geçmiş en iyi ev. Yani çok ciddi söylüyorum. Bakın şu anda dondurmacı oldu arkadaşlar. Bakın şu anda dondurmacı. Gördüğünüz gibi dondurmalar falan var. Abi bu ne? Çok iyi. Bakın masalar falan da geldi. Çok iyiymiş ve bu ev bedava değil mi? Evet bedava. Premiumlu da değil. Çok iyi ya. Cidden çok sevdim arkadaşlar. Brookhaven bu sefer iyi iş yapmış ve pizzacı yapalım. Pizzacı bakalım nasıl olacak. Oo, şuna bakın. Abi Brookhaven işini cidden biliyor ya. Brookhaven çok kaliteli bir oyun gerçekten. Şuna bakalım. Gördüğünüz gibi pizzacı oldu bu sefer de etraf. Üst kata hiç bakmadık ama üst kata da bir çıkalım arkadaşlar. Üst katta bu şekilde oturma odası gibi bir şey. Bakalım burada bir şey değişmiyordur herhalde. Bu aşağıda gösterdiğim pizzacı, dondurmacı işte onları falan değiştirince sadece şey değişiyordur diye düşünüyorum. Alt kat diye değişiyordur diye düşünüyorum. Buralar falan çok hoş bu arada. Odaları çok sevdim. Cidden çok iyi. Buradan kapatıp açabiliyoruz dükkanı. Bakın close veya open olarak kapalı veya açık yapabiliyoruz. Abi şu özellik beni benden aldı ya bu arada cidden. Şöyle balkona da çıkalım. Of, balkona bak. Abi bu ne? Neymiş ya bu?
Bu ev çok güzel abi. Gerçekten çok iyi, çok sevdim. Bayağı iyi bir güncelleme olmuş diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım yeni gizemler vardır, bana da video içeriği çıkar diye ümit ediyorum bu arada. Pekala, o zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Sanırım unuttuğum bir şey yok. Şu ev yeni mi geldi? Eskiden var mıydı? Hiç emin değilim. O yüzden bu evi göstermeyeceğim arkadaşlar. Siz kendiniz incelersiniz bunu. Yeni mi değil mi? Yoksa eski mi geldi? Yeni mi geldi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben yani çok emin değilim. O yüzden dediğim gibi boşuna zaman harcamak istemiyorum. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Hani çok küçük bir şey bile öğrendiyseniz, yardımcı olabilirsem videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.